Mümkünse rahat bir pozisyonda otur veya uzan. Şimdi burnundan nefes al. Karnını havayla doldur. Dudaklarını hafifçe kapat ve yavaşça nefes ver. Bir elini karnına yerleştir. Diğer elini göğsüne koy. Nefes alırken karnının yükseldiğini hisset. Nefes verirken karnının indiğini hisset. Karnının üzerindeki el göğsündekinden daha fazla hareket etmelidir. 3 kez daha tam ve derin şekilde nefes al. Nefes alırken karnının iyice yükselmesine, nefes verirken inmesine izin ver. Bu şekilde devam et. Daha rahat hissetmene yardımcı olması için bir resim hayal edebilir veya bir kelimeyi zihninde tekrar edebilirsin. Başlamak için gözlerini kapat. Birkaç derin ve büyük nefes al. Nefes almaya devam et. Bunu yaparken havanın huzur ve sakinlikle dolu olduğunu hayal et. Bunu tüm vücudunda hissetmeye çalış. Şimdi nefes ver. Bunu yaparken stresinin ve gerginliğinin nefesinle birlikte gittiğini hayal et. Şimdi nefesinle birlikte bir kelime veya ifade kullan. Nefes alırken aklından huzur ve sakinliği içime çekiyorum diye geçir. Nefes verirken stres ve gerginliği dışarı çıkarıyorum diye düşün. Birkaç dakika boyunca devam et.